Oo, çok yoruldum, çok yoruldum ya. Oyun oynamaktan da sıkıldım artık. Hem okula da hazırlanmamız lazım. E, Efekan nerede? Efekan? Ha? Ne, <laughs> ne yapıyorsun?
Ya Edasu, ben burada hacet gideriyorum. Gider misin başımdan arkadaşım?
İyi tamam gidiyorum hadi. Yap hemen hızlı, hemen hızlı yap.
Of ya, bizim tuvaletimiz niye böyle? Niye açık? Niye ba- kapalı bir yerde değil tuvaletimiz ya? Edasu beni izleme lütfen ya. Bak utanıyorum burada senin yüzünden.
Tamam, tamam bakmıyorum o tarafa.
Tamam tamam, şöyle tuvalet kağıdından da kullanalım biraz. Tamamdır.
Ha.
Şuradan da elimizi yıkadık. Tamam, işte bu kadar.
Evet. Evet, şimdi bak aa, akvaryumdaki balıkları yem vermeyi unuttuk. Neyse okuldan gelince veririz.
Ama akra akvaryumdaki balıklar zaten çok tatlı değil mi? Onlar birbirlerini yerler.
Hayır, böyle şeyler söyleme, yemesinler.
<chuckles> Ya of, benim en sevdiğim hayvan balık değil zaten. Ben ke- en çok kedileri seviyorum. Sen?
Ben de kedileri seviyorum ya. Eve bir kedi alırsak bence balıkları yer bu arada.
Oley be. O zaman eve kedi almaya gidelim. Hadi bakalım.
Hayır ya.
Şöyle.
<laughs> Ay.
Ver çantamı. Heh, hadi gidiyoruz.
Bekle çantamı da al.
Benim çantam sarı, seninki de kırmızı. Saç rengimiz de aynı görüyorsun ki.
Evet, bak benim telefonum da kırmızı.
Bakayım. Aa, yeni telefon mu aldın?
Evet, ezik sen en son benim telefonumla dalga geçmiştin. Senin telefonun bile yok.
Ya bakayım telefonuna, nereden aldın?
Babam iPhone'dan aldı.
iPhone'dan mı aldı? Aa, şuna bakın. Bu çok güzel bir telefon. Ama dur, buna bir sağlamlık testi yapmamız lazım.
Hayır, hayır onu yapma, onu yapma.
Şaka şaka. Şaka şaka ya. Ben sağlamlık testini sadece külüstür telefonlara yaparım. Senin eski telefonun gibi. Al.
Evet.
Allah'a emanet ol. Çok güzel. Maşallah mükemmel telefonmuş. Bana orada arada bir Brawl Stars oynatır mısın?
Ya tabii ki oynatırım. Hem beraber oynarız. Neden oynamayalım ki?
Beraber mi oynarız? Oley be canım arkadaşım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok...
Mua.
<laughs> Gel şimdi tam üstümüzü değiştik zaten. Gel bir bir şeyler yiyelim. Bir şeyler oyun da oynarız sonra. O, okuldan önce.
Tamam tamam. Okula da- saatine daha var mı zaten?
Daha var biraz. Aa, bak burada ne var?
Aa, şuna bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. İnşallah kanalımıza abone olanların anne ve babası sonsuza kadar yaşar. Amin.
Amin, umarım yaşarlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Evet. Hadi bakalım Edasu, ne yapacaktık?
Gel şuradaki sandıktan şöyle oyuncaklarımızı alalım. Gel şimdi bahçeye çıkalım.
Ama sandıkta oyuncak bulamadım ben.
Yok ben aldım zaten bunları.
Ha, tamam hadi çıkalım.
Dur bir, bir şeyler mi yeseydik ya?
Oley be.
Okuldan önce oyun oynamak benim en sevdiğim aktivite. Yoksa okulu hiç çekemiyorum yani.
Oo bak buradan mısır gevreği var, çikolatalı pasta da var.
Hoppa.
Bak canım çok mısır gevreği çekti benim. Coco Pops.
Ya ama sen çok sağlıksız besleniyorsun arkadaşım. Ben burada meyve yiyorum. Sen orada ne yiyorsun? Çikolatalı pasta yiyorsun. Mısır gevreği yiyorsun. Bir de kola içiyorsun. Böyle bir beslenme şekli mi var?
<laughs> Haklısın. Daha fazla dikkat etmem lazım ama zaten okula gideceğiz. Bak orada çok oynayıp bir şeyler yaparız.
Tamam, o zaman en azından sadece Coco Pops ye, başka bir şey yeme.
Tamam. Nyam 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 nyam. Çok güzelmiş.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi.
Meyveleri de ben yedim.
Tamam hadi gel şimdi çıkalım. Ay köpeciklerin yanında mı oynasak acaba?
Edasu, sana bir sürprizim var.
Ne var?
Al bakalım canım arkadaşım.
<laughs> Ya çok teşekkür ederim.
Sen çok iyi bir insan oldun.
Çok tatlı bir çiçekmiş bu.
Rica ederim. Hadi bakalım, köpeklerin yanında oynayalım mı?
Tamam bak sana boyama kitabı getirdim.
Boyama kitabımı ben boyama sevmiyorum ama başka oyun yok mu?
Bir de bu ne? Satranç oynamayı biliyor musun?
Ya bu satranç değil ki, bu dama.
Yani bilmiyorum ki ben. Satranca da benziyor.
Ben satrancı biliyorum, bunu bilmiyorum ya. Bunu kaldır götür çöpe at bunu, olmaz bu.
<laughs> İyi, şöyle attım mı?
Heh, tamam. Boyama kitabı, boyama kalemleri. Oo, bunu vallahi yapana kadar okul başlar. Biz en iyisi okula gidelim.
İyi tamam hadi gidelim bari o zaman. Çantanı da al böyle.
Çantamı da aldım. Çantalar elimizde, uzun ip belimizde.
<laughs>
Biz gideriz okula, hey okula.
Okul okul okula gidiyoruz. Aa, dondurma yemeyelim bugün ya.
Ben bugün dondurma yemem, çok meyve yedim. Sen hiç yeme zaten, sen mısır gevreği yedin.
Evet evet böyle böyle sağlıksız beslenmeyelim artık.
Tamamdır. Hadi bakalım. İş...
Evet okuldan içeri doğru girdik arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız? Kitaplarımızı mı alacağız?
Şimdi ya bilmiyorum ki var mı bir şeyler? Bir, bir, hiçbir şey koymamışız buraya.
Aa, bende bir tane iksir var, onu aldım.
Neyse gel bir Baldi Hoca'ya bakalım mı acaba derse başladı mı?
Hadi bakalım. Ama de, Baldi Hoca dersi başlamış olabilir. O yüzden çok sessiz bir şekilde ilerlememiz lazım, tamam mı?
Tamam tamam. Oo başlamış galiba.
O derse başlamış. Bu ne ya? Sınıfı yirmi üç Nisan için mi süslediniz hocam? Buradaki bal kabakları falan ne böyle?
Ben ha
Benim sandalyem nerede? Hah,
evet.
tamam. Aa, Edasu telefonunu çıkartma sınıfta.
Aa, ay doğru diyorsun. Ay şöyle tam koydum cebime koydum. Evet bugünkü ders ne ki ya? Bugün ders programına da hiç bakmadım ben.
Vallahi hoca bizi dövecek herhalde bugünkü ders. Baksana çok pis pis bakıyor yani senin telefonun olduğu için.
Evet. Evet ya of. Ben çok korktum ya. Gel bir şöyle bir hava alalım. Bir şey yapalım.
Hocam biz bir Eda Su'yla tuvalete kadar gidiyoruz.
Evet. Aa, aa, lan buraya ne olmuş? Niye kapatmışlar burayı?
Bu ne lan böyle? Nasıl dışarı çıkacağız? Nasıl hava alacağız biz?
Aa, alamıyoruz. Acaba öbür kapıda mı kapandı? Bir bakalım mı?
Neyse kantine gidelim. Gel kantinden bakalım öyle.
İyi bakalım. Da bu kapıya baksak mı? <gasps> Olamaz, olamaz.
Bu da ne böyle? Olamaz. Biz nasıl eve geri döneceğiz? Ya ben evde oyuncaklarımla oynayacaktım. Nasıl gideceğiz?
Ya ben de bilmiyorum. Bunu kim yapmış olabilir ki?
Aa, kantinci karı mı yaptı acaba? Baksana şunun tipine.
Aa, <laughs> niye böyle bir tipi var bunun?
Allah'ım ya Rabbim. Kantinci abla sen niye böyle niye böyle şakalar yapıyorsun bize? Hiç komik değil, hiç hem de.
Ya bu ne, kaş çizmiş kendine herhalde, şu tipe bak.
Ne yapacağız Edasu, ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bizim buradan kesin ama kesin hemen çıkış yolu bulmamız lazım. Başka türlü olmaz Efekan.
Of ya, nereden çıksak ki?
Böyle.
Burası... Aa, ikinci kata gidelim o zaman.
İyi hadi gidelim bakalım ne varmış orada.
Gel. Bakayım. Aa, yukarıda çatıda bir delik var.
Aa, aa evet. Buradan acaba nasıl buraya ulaşamayız ki biz.
Benim boyum çok küçüktür. Ben seni kucağıma alayım, öyle yetişebilecek miyiz bakalım.
<laughs> Yetişemeyiz ki.
Öyle. Aa, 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 aa.
<laughs> Aa, sandıkta bir şeyler buldum.
Lan sandığı aldım ya. Heh. Ben... Neymiş buradaki? O ne? Merdiven mi buldun? Ya merdiven eski usul ya. Biz en iyisi sen yat, ben senin sırtında zıplayarak ulaşayım oraya.
<laughs> İyi tamam da nasıl yatacağım? <laughs>
Hop hop hop. Hop. Acıyor mu?
Hayır.
A, a, a.
Ya kafamı ezdin resmen ya.
Of, olmuyor. Tam merdivenle yapalım.
Ben merdivenleri koyacağım buraya. İyi şöyle.
Hadi merdiven o zaman.
Şöyle çıkıyorum bakalım, sen de gel yukarıya doğru. Allah, dikkatli ol, dikkatli ol. <gasps> Oo!
Hoppa. O, bu da ne? Okulun çatısında kekolar var.
Ben ben bunları hemen öldüreceğim. At bunları aşağı, at bunları.
Pislik kekolar. Alın lan, alın lan. Siz nasıl yaparsınız böyle? Bizim okulumuza nasıl saldırırsınız? Ha bak bir de bana vuruyor. Boyuna bacağına bakmadan.
Evet öldürdük bunları, öldürdük.
Tamam. Hadi gidelim o zaman. Ama bu uçak tek kişilik Edasu.
<laughs> Hayır olamaz.
O zaman ben gidip seni sonra kurtarayım mı?
Sen beni nasıl kurtaracaksın?
Senin zaten uçma güçlerin var ya, yalancı.
İyi tamam, ben de uçarak geliyorum o zaman.
Oley! Evimize doğru çarpacağım şimdi.
<laughs> Salak, evin çatısında inme.
Bedavadan uçağımız oldu işte, evimizin çatısında duruyor.
Ya ben de bineceğim ya, çok merak ettim bunu. <laughs>
Hayır, o benim uçağım. Gerçi pembeymiş, senin olsun, al.
Allah. Aa!
Hayır, yere çakıldı Edasu.
Neyse tamam, bir şey olmaz. <laughs> Geliyorum yanına.
Gel gel gel, artık uçma güçlerinde olduğuna göre. Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve de bay bay.